Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bu yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nezya Natagül'ün yepyeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar sizlere iyi seyirler diliyorum diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın